Kayıt dışıyla mücadele. Bu çok önemli bir nokta. Tabii iki bin on sekiz yılında göreve geldiğimizde Eskişehir'de iki üç tane seyyar kayıt dışı vardı. Bugün geldiğimiz noktada tabii bu aşırı vergilerin artması, bu maliyetlerin çoğalması, kiraların yüksekliği, insanların bu işin içinden çıkamaması da mecburen kayıt dışıyı arttırdı. İnsanlar belki de bir yerden de mecbur kaldı. Sonuçta herkesin çoluğu çocuğu var ama bu sefer sayılar çoğaldı. Bugün sosyal medyaya girdiğinizde Instagram'dan yemek diye yazdığınızda yüzlerce online sayfada, ister isimlerini vermiyorum ama bunlar sosyal medya sayfaları diyelim, yüzlerce Eskişehir'de kayıp kaçak kayıt dışı yemek satan işletme var. Aynı şekilde akşam saat beş dediğimiz zaman Eskişehir'in dört bir köşesinde seyyar yemekçiler çoğaldı. Ve bunlar o kadar arsızlaştı ki sosyal medyada reklam verecek kadar arsızlaştılar. İhtisas Odası Sayın Başkanı, önce esnafın kayıt dışı sorununu çöz. Buradan Eskişehir Vergi Dairesi Başkanı'na sesleniyorum. Sayın Başkanım, lütfen bunları kayıt altına alın. Nasıl ki esnaf ve sanatkarın kasasına ayda üç kere, yılda on iki kere sabahtan akşama kadar birilerini gönderip denetliyorsanız lütfen Eskişehir'deki bu noktaları tespit edip bunları çözün. Sayın belediye başkanlarımıza sesleniyorum. Lütfen bu kayıp kaçağı çözün. Madem bu kadar esnaf ve sanatkarı düşünüyorsunuz, madem bunlardan her türlü parayı, vergiyi, stopajı, her türlü geliri elde ediyorsunuz. Madem bu esnaf ve sanatkardan aidatı alıyorsunuz, o zaman bu sorunu çözün.